İnsanı kadın doğurur, günleri sayılı ve sıkıntı doludur. Çiçek gibi açıp solar, gölge gibi gelip geçer. Gözlerini böyle birine mi dikiyorsun? Yargılamak için önüne çağırıyorsun. Kim temizi kirliden çıkarabilir? Hiç kimse. Madem insanın günleri belirlenmiş, aylarının sayısı saptanmış, sınır koymuşsun, öteye geçemez, gözünü ondan ayır da çalışma saatini dolduran gündelikçi gibi rahat etsin. Oysa bir ağaç için umut vardır. Kesilse yeniden sürgün verir. Eksilmez filizleri. Kökü yerde kocasa, kütüğü toprakta ölse bile su kokusu alır almaz filizlenir. Bir fidan gibi dal budak salar. İnsansa ölüp yok olur. Son soluğunu verir ve her şey biter. Suyu akıp giden göl ya da kuruyan ırmak nasıl çöle dönerse, insan da öyle yatar bir daha kalkmaz. Gökler yok oluncaya dek uyanmaz, uyandırılmaz. Keşke beni ölüler diyarına gizlesen, öfken geçinceye dek saklasan, bana bir süre versen de beni sonra anımsasan. İnsan ölür de dirilir mi? Başka bir nöbetimi devralıncaya dek, savaş boyunca umutla beklerdim. Sen çağırırdın, ben yanıtlardım. Ellerine yaptığın yaratığı özlerdin. O zaman adımlarımı sayar, günahımın hesabını tutmazdın. İsyanımı torbaya koyup mühürler, suçumu örterdin. Ama dağın yıkılıp çöktüğü, kayanın yerinden taşındığı, suyun taşı aşındırdığı, selin toprağa sürükleyip götürdüğü gibi, insanın umudunu yok ediyorsun. Onu hep yenersin, yok olup gider, çehresini değiştirir, uzağa gönderirsin. Oğulları saygı görür, onun haberi olmaz. Aşağılanırlar, anlamaz. Ancak kendi canının acısını duyar, yalnız kendisi için yas tutar.